Romel al. Romel al.
Fromel atacağım Panda.
Evet arkadaşlar, bugün tüm eventleri basıyoruz Panda'nınki.
Kabul et.
Evet.
Panda şaka yapmıştım, kolay gelsin.
Tamam.
<laughs>
Evet.
Kabul ettin mi?
Ettim vallahi geliyor.
Mekana bir girişin oldu Panda, bir de çıkışın olacak şimdi. İyi izle.
Ay elli bir dolar.
Oy. Oy.
Oh.
Aa!
Direkt girdi bak. Ha.
Şey Panda, bu adam şeyi kazanan.
Bu.
Um, Rusty Pot'la şey kazandı az önce.
Hmm.
Oğlum elli red koyuyormuş bir de.
Ha evet. yediye bölüyorum.
Oho.
Oy.
Elinde koyuyorsa boşa aldım ben A K'yi.
A- Adamın var ya, elinde hemen var mı bakıyorum. Yok.
Olsun.
Olsun, o da bir şey ya.
Oğlum elli bir dolar ne?
Sessizlik. Şşş.
Şşş.
Oo.
Bu an yaşadım ya ben.
Bir, iki, üç. Panda oley panda.
Şşş. Tamam, sus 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 sus. Bana alırsak şey benim ateş. O.
Sus bir.
Uy.
Yat aşağı. Hop. Ver kardeşim.
Ne oldu?
Aldık kırk altı dolar.
elli dolar kazandı.
elli dolar. Panda yolla itemlerini yarısını.
<laughs>
Panda.
Panda ateş benimdi, ben dedim bak.
Ben bir şey söyleyeyim. Kimin kazandığını nereden görüyor? Ben niye göremiyorum?
İzleyemedin galiba.
Başka yerde oynuyor.
Panda.
Jackpot mu oynuyorsunuz? Ne oynuyorsunuz?
Yazık.
Panda item at panda.
Panda gör bizi de.
Tarayıcılar.
Bir şey diyeyim mi? Hiçbir şey yapma. Direkt sat. E, Çekelim itemleri seti.
Direkt sat kanka, bana bilgisayar alacağız, hadi gidiyoruz.
A- ama o şeyi ver bana bir ateşi.
Hayır hayır oğlum, ateş on dört dolar, salak mısın ya?
E, tamam. Şimdi katlayacağım, geri açacağım onu.
Yok. Panda sat sat dinleme. Ama bana bir o kurt kafalığını atarsın.
O
Kanka bana da bir şeyler.
o kurt kafalı oynayacağım ben yani şey oyunda oynayacağım.
Ben de oyunu.
Bana takas attım. İşte gönlüne göre verirsin artık.
Okey kalsın sen.
Kanka ben bir ben bir
Panda kazandığın hepsini bize veriyor.
Panda ben bir anarşist sarla Rust Egg istiyorum.
Panda bak, gaza getiren benle Deniz abiydi. Efe orada.
Ben hepinize beş dolar falan atayım, katlayalım tek.
E, Tamam, bana şu ocağı at, ben katlayacağım onu.
Panda on beş dolar, sen bilirsin. Ben kendi payımdan vermiyorum o on beş doları.
Abi bir dakika, o ne kadar, bir saniye.
on dört dolar.
O bayağı pahalı.
on dört dolar.
O zaman iyiyiz.
Arkadaşlar ben hiçbir şey anlamıyorum. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz hiçbir şey anlamıyorum.
<laughs> Seda biz de anlamıyoruz.
Serhat abi sana da item atacağım.
Abi ben ne-
Onu atma, onu bana ver.